O cehenneme sevk edilenler için gelindiğinde melekler onların böyle sevk edilişini gördüğünde acayip şaşırırlar. Derler ki o cehennemliklere, Elem ye'tiküm nezir. Ya size hiç uyaran gelmedi mi? Ya bunları bunları yaparsanız belanızı bulacaksınız. Bunları yaparsanız dünyada da ahirette de çekeceksiniz. Yani bunu söyleyen gelmedi mi size? Elem ye'tikum nezir. Bak şimdi, yo biz de şu an öğreniyoruz demiyorlar. Galu. O tarafa gidenler, sevk edilenler, daha doğrusu kendi yaptığı amelleri, buyurun malınız, alın götürün. Dünyada zevk gibi görünüyordu, aslında ateşti. Sizin malınız, yabancının değil, sizin sizin diye ellerine, gözlerine, önlerine bunlar konulduğunda diyecekler ki galu bela, bilakis adamlar geldi bize neler anlattı. Günlerce anlattılar. Camilerde vaazlar mı dersin, kitaplar mı dersin? Galu bela kad câena nezirun. Bize geldi uyarıcılar, geldi, hakikaten de geldi. Ama fekezzebna. Yok öyle bir şey dedik. Yalanladık diyecekler diyor. Duymadık, şu an sürpriz yaşıyoruz diyen bir tane adam yok. Fekezzebna ve kulna. Yalanladık ve hatta yalanımız da şöyle, bak bugün gibi hatırlıyorum. Ve kulna mâ nezzelallahu min şey. Allah kitap falan indirmemiş canım. Ne kitabı ya, ne ayeti ya. Uyutmak için yapılmış bunlar. Din kalabalıkları uyutmak için afyondur dedik. Biz dedik ki Muhammed'in sözleridir dedik. Var, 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 var. Bunlar yazılmış, din kitaplarına bile girmiş bazı ülkelerde. Bazı ülkelerde din kitaplarına bile girmiş. Kur'an Muhammed'in sözlerini topladığı kitaptır bile denmiş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Çok dikkat etmek lazım. Kur'an nasıl anlatıyor kendini? Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki iyi davranışta bulunanları müjdeler, kötülüğe doğru gidenleri de ikaz eder. Kur'an-ı Kerim böyle bir hidayet kaynağıdır.